Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben bugün annemgilin oradayım. Annemgil buraya birazcık briketle böyle örmüşler, burayı genişletmişler evin önünü. Çiçek falan dikecek buraya. Burada oturuyoruz yazın. Merdiveni koymuş yaprak toplamak için. Annem. Çocuklar da bu tarafta oynuyorlar. Onları çekeyim size.
Bir at da buna bir at.
Allah'ım böyle.
Aa öyle deme. Bak bu da bu da. Değil mi? Bu da.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi gelin gelin. Şu yana gidelim. Hadi.
<laughs> Sizi çekiyorum. El sallayın.
Şuna çek. Bu çok utanıyor.
<laughs>
Bir dur ya. Arkama geç.
Sen kimin oğlusun?
Hadi.
Dur annem, yavaş, dikkat et. Bu ikiz mi bunlar?
İkizler.
Kim, kimin onlar?
Sen Alparslan'la Mehmet'le Ebe e, ikiz misiniz?
Kimin çocuğu? Ha.
Ben hayır. Ha, değil.
Tamam. Ben yeni gördüm onları. <laughs> Sefer saklanıyor. Hadi Ahmet Sait, yemek yiyeceğiz hadi. Hadi annem, akşam oldu, hadi gidelim.
Ben yemeyeceğim yemek. Zaten ben yemiştim.
Öyle mi? Biz yiyeceğiz.
Bana ne bana ne bana ne bana ne. Bana ne bana ne yok. Yemek küçülelim.
<laughs> Oynuyorlardı video çekince. Oynamıyorlar şimdi.
Hoşu.
Şu yaprakların güzelliğine.
Aşkım oturan bir şey olmaz. Telefonu bende kal. Yani ebe mi? Tamam.
Şu balık ağzıların güzelliğine. Böyle.
Selam. Ben geldim.
Hadi yukarı çık, geliyorum ben de.
Ben merdivendeyim.
Dikkat et, akşam akşam düşme de.
Ha, İnşallah bu merdiven sağlamdır. Üzüm.
Elleme, onlar olunca yiyeceğiz. Renklerine. Hepsi ayrı güzel. Vardı ama herhalde kurumuş.
Balık ağzı kalesi, balık ağzı kalesi.
Şunun güzelliğine. Allah'ım ya Rabbim.
Bana karşı kalesi, bana karşı kalesi.
Şöyle oynardık bunu. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, şimdi e, gül reçeli yapıyoruz. E, suyunu koyduk. Şimdi burada ne kadar gülümüz var? Bayağı var. Ölçmedik, tartmadık. Bir yarım kilo yoktur. Yarım kilo yok değil mi anne? Var mı? Şu an. Var.